Dünya takımı nasıl olunur? Onu da söyleyeyim. Dünya takımı olmak için bir ayda 10.000 volüm puan çekerseniz şirketten dünya takımı olmuş oluyorsunuz. Bu bir yöntem. İkinci bir yöntem 4 çarpı 2500. En doğru, en sağlıklı yöntem bu aslında. Her ay 2500 puanını yapıyorsun, aktifliğini yapıyorsun. Ondan sonra 4. ayın sonunda dünya takımı olmuş oluyorsunuz. Ya da üçüncü bir yöntem var. Sizin alt ekibinizde, şöyle siz varsınız, alt ekibinizde bir kişi var. Bunda 10.000 puan oldu. Siz de kendi 2500'ünüzü yaptığınız zaman siz de dünya takımı oluyorsunuz. Alttaki kişi de dünya takımı olmuş oluyor. Bir ayda 10.000 puan çekmek. 2, 4 çarpı 2500. 3, 2500 siz çekiyorsunuz. 10.000'de sizin alt ekibinizdeki herhangi bir süpervizör çekip dünya takımı olmuşsa. Peki bu ürün mü çekiyoruz? Hayır. Süpervizör olmayan distribütörlerin puanı sizin kişiselinizdir. Kişisel ne demek? Kişisel, süpervizör olmayan distribütörlerinizin çektiği ürünler artı sizin çektiğiniz ürünler. Sizin çektiğiniz ürünler PPV demek. PPV sizin çektiğiniz PPV sizin çektiğiniz puan, DLV sizin süpervizör olmayan distribütörlerinizin çektiği puan, TV toplam volüm puan demek. Yani bunun artı bunun toplamı demek. O da sizin kişiseliniz demek. Toplam kişisel demek. Yani her ikisinin toplamı sizin kişiseliniz demek. Yani süpervizör olmayan distribütörlerinizin çektiği puan ve sizin çektiğiniz puanın toplamı sizin kişiseliniz demektir. Her ay 2500 puan yaptığınız zaman aktifliğiniz başlamış demektir. Bir distribütör minimum her ay 2500 puan aktif olması için yapması gereken bir puandır. Peki 2500 puanı kendi mi çekecek? Hayır. Süpervizör olmayan distribütörleriyle birlikte çektiği puan 2500 puan olunca o zaman kişiseli 2500 puan demektir. Yani kişisel kavramı da bu.